Seyir halindeki kamyonette yangın çıktı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde seyir halindeki yük taşımacılığı yapılan transit kamyonette yangın meydana geldi. Sürücüsünün yol kenarına çekme fırsatı bulduğu aracı söndürmeye yangın tüpleri yetersiz kaldı. Edinilen bilgilere göre, Antakya İskenderun Karayolu üzeri Deniz Er Eğitim Alayı civarında seyir halindeki üzeri brandayla kapalı kamyonetin motor kısmından duman ve alev çıkınca sürücüsü yol kenarına çekti.
Evet, İskenderun'da deniz alayı civarında bir anda alev alan transit alev alev yanmaya başladı.
Bir anda alev topuna dönen kamyoneti saran yangını söndürmek için, sürücüsü ile çevredeki vatandaşların yangın tüpleriyle müdahalesi yetersiz kalınca itfaiyenin gelmesi beklendi. Bu arada kamyonetin kupa kısmını tamamen saran alevler nedeniyle çevrede olası patlama tedirginliği yaşanırken, yolda araç trafiğinin devam etmesi dikkat çekti.
Alev aldı. Birkaç tane yangın tüpü sıkıldı ama sönmedi. Evet, şimdi patlamalar meydana geliyor.
112 acil çağrı merkezine haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Gelen ekipler tazyikli suyla yangına yapılan müdahale sonucunda kısa sürede alevler söndürüldü, aracın büyük bölümü yandı ve kullanılamaz hale geldi.